Hazreti Nuh'un tufandan kurtuluşu. Tarafı ilahiden denildi ki, ey arz, suyunu yut, ey gök, sen de tut. Su kesildi, iş olup bitirildi, gemi de Cudi Dağı'nın üzerinde durdu. O zalimler güruhuna uzak olsunlar denildi. Allahü Teala Celle Celaluhu, Hazreti Nuh'u aleyhisselam tufandan Aşura gününde kurtarmış ve o gün iman edenlerle birlikte karaya ayak basmışlardır. Hazreti İdris aleyhisselam göğe kaldırıldıktan sonra insanlar tekrar doğru yoldan saparak putlara ve heykellere tapmaya başladılar. Yeryüzünde ilk kez Allahü Teala'ya Celle Celaluhu başka bir şeyi ortak koştular. Bunun üzerine Hazreti Nuh aleyhisselam elli yaşındayken kendilerine peygamber olarak gönderildi. Hazreti Nuh aleyhisselam kavmine bir olan Allahü Teala'ya Celle Celaluhu ibadet etmeyi, ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarını, aksi takdirde azaba uğrayacaklarını bildirdi. Fakat onlar bu sözlere kulak asmayıp isyanda direttiler. Hazreti Nuh aleyhisselamın kavmi peygamberliği boyunca kendisine birçok hakaret ve işkencelerde bulundular. Hazreti Nuh aleyhisselam kavminin yaptıklarına dokuz yüz elli sene boyunca tahammül etti. Nihayet Hazreti Nuh aleyhisselam tahammül edemez hale gelince Allahü Teala'dan Celle Celaluhu yardım istedi. Bunun üzerine Allahü Teala Celle Celaluhu kendisine bir gemi yapmasını emretti. Bu geminin yapılışı tam iki yıl sürdü. İki yılın sonunda üç katlı bir gemi meydana geldi. Geminin alt katı dört ayaklı hayvanlara, orta katı insanlara, üst katı da kuşlara ayrıldı. Tufan vakti gelince Hazreti Nuh aleyhisselam kendisine iman edenlerle birlikte gemiye bindi. İmam Katade'nin radıyallahu anh beyanına göre iman edip gemiye binenler sekiz kişiydi ki bunlar Hazreti Nuh aleyhisselamla üç oğlu Ham, Sam ve Yafes ve de Hazreti Nuh'un aleyhisselam dört hanımıydı. Hazreti Nuh'un aleyhisselam Kenan adındaki oğlu ve Vaile isminde hanımı ise kendisine iman etmemiş ve tufanda boğulmuşlardır. Mukatil'in radıyallahu anh rivayetine göre gemiye binenler yetmiş sekiz kişiydi. Hazreti İbn Abbas'ın radıyallahu anhüma rivayetine göre ise gemiye binenler seksen kişiydi. Uzun süren bir davet sürecinde ancak bu kadar insan iman etmişti. İman edenler gemiye bindikten sonra tufan koptu. Gökyüzü önce simsiyah bulutlarla kaplandı, ardından da bardaktan boşanırcasına bir yağmur başladı. Bu arada yerden de sular fışkırıyordu. Bu şekilde sular yükselmeye başladı. Bu esnada Hazreti Nuh aleyhisselam bir dağın tepesine doğru tırmanmakta olan, iman etmemiş olan oğlu Kenan'ı gördü. Babalık şefkatiyle onu kurtarmak için gemiye davet etti. Kenan ise ben bir dağa tırmanırım, o beni sudan korur diye gemiye gelmek istemedi. Bunun üzerine Hazreti Nuh aleyhisselam, bugün Allahü Teala'nın Celle Celaluhu emrinden, azabından, merhamet sahibi olan Allahü Teala'dan başka hiçbir koruyucu yoktur, dedi. Daha sonra aralarına dalga girdi ve Hazreti Nuh'un aleyhisselam oğlu da boğulanlardan oldu.
Recep-i Şerif ayının onunda başlayan tufan altı ay kadar devam etti. Bu tufan esnasında yeryüzünde tek bir fert dahi sağ kalmamış, hepsi boğularak ölmüşlerdi. Ancak gemide bulunan iman etmiş kimseler hayatta kalmıştı. Bu şekilde Hazreti Nuh'un aleyhisselam duası gerçekleşmişti. Yeryüzü tamamen sularla kaplandıktan ve bütün kafirler öldükten sonra Hud suresi kırk dördüncü ayette de geçtiği üzere Allahü Teala Celle Celaluhu yeryüzüne "Ey yer, suyunu tut, ey gök, sen de suyunu tut" diye nida etti. Tufan bittikten sonra sular yavaş yavaş çekilmeye başladı ve Hazreti Nuh'un aleyhisselam gemisi Muharrem ayının onuncu günü Cudi Dağı'na oturdu. Hazreti Nuh aleyhisselam ve beraberindekiler bereket ve selamet içinde Aşura gününde karaya ayak bastılar. Hazreti Nuh aleyhisselam gemi halkına "Bugün oruç tutunuz" dedi. Yeryüzüne inip hiçbir şey, hiçbir kişi görmeyince Allahü Teala'ya Celle Celaluhu şükrettiler ve "Bizi kurtaran Allahü Teala'ya Celle Celaluhu şükürler olsun" dediler. O gün kurtuluşlarına bir şükran borcu olarak oruç tuttular. Yiyecek ve içeceklerden artan malzemelerin hepsini birbirine kattılar. Aşura adını verdikleri yeni bir yemek yaptılar. O günden bugüne kadar bütün müminler Aşura gününü oruç tutarak ve Aşura yaparak kutlarlar. İşte bu seksen kişi dünyaya yerleşmiş, bütün insanlar da onlardan türemiştir. Tufandan sonra altmış yıl yaşayan Hazreti Nuh aleyhisselamın ömrü takriben bin seneden fazladır. Sonunda Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Hazreti Nuh aleyhisselam, Ulul Azım peygamberlerdendir. Ona insanların ikinci babası da denilmektedir.